Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün otuz Ağustos Pazartesi, Cumartesi günü pardon. Şöyle fincanınızı görün yaylar. Orada tarihler yazılı zaten. Yollarınız açık, sırt sırta vermişsiniz. Kırgınlığı bir kenara atıp işinize gücünüze sarılıp kendinizi biraz daha toparlayacaksınız. Yüzleşmekten korkan biri var sizle. Ya arkadaş, ya dost, ya sevgili ya da eş. Yüzleşmekten korkuyor. Her gün bir terslik yaşıyorsunuz. Her gün bir terslik, bir üzücü bir şey yaşıyorsunuz. Yeter artık diyorsunuz sanki. Bir göz kalması var hanenizin içinde. Böyle bir kinayene bakışlardan bıkmışsınız artık. Böyle hani e, yapamayacaksınız, başaramayacaksınız ya da böyle e, yalan söylemişsiniz gibi bir bakışlar var karşınızda. O yüzden sizi aslında bu bakışlar daha çok güçlendiriyor. Kendinizi e, daha güçlü hissetmek için, meydan okumak için sizi e, şey yapıyorlar. Yani bu güçlenmeyi teşvik ediyorlar aslında. İsteseler de istemeseler de. Sakin bir hayata ihtiyacınız var sizin. Çalışma hayatından çekilip artık şöyle bir kenara çekileceksiniz. O harfinde, isminde, soy isminde O harfinden güzel bir müjdeli bir haber alacaksınız. Z harfi isminde, soy isminde Z harfi sizi düşünüyor. Başınızı kaşıyacak vakit bulamayacaksınız. Başınızı kaşıyacak vakit bulamayacaksınız. Çok yoğunlaşmaya başlayacaksınız. Yönetilmekten hoşlanmıyorsunuz. Etrafınızdaki kişiler sizi yönetmeye çalışıyor. Daha fazlasını isteyen kişiler var etrafınızda sizden. Fazla fazla ya para, fazla fazla ya iş istiyor, bir şey istiyor. Yani memnuniyetsiz kişiler var etrafınızda.
Bakın tek katlı bir ev çıkmış. Ya burayı kiralayacaksınız, ya satın alacaksınız ya da yaptıracaksınız. Tek katlı bir yer var. Dolu dolu yaşayacaksınız artık her şeyi. Bir yere para yetiştiremez olmuşsunuz artık. Bir yere sürekli bir para gönderiyorsunuz. Sanki ayılıp bayıl, bayılmalar bitiyor artık. Kendinizi sıkmayacaksınız. Sen gözyaşlarınız sel olmuş, bir şey duymuşsunuz, çok üzülmüşsünüz, içinize oturmuş. Yeni yeni kendinize geldiğinizin farkına varacaksınız. Sizi çok yoruyorlar. Onlar farkında değil, değil ama siz farkındasınız her şeyin. Güle oynaya bir yola gideceksiniz ailenizle. Zorlukların arkasından hayatınıza bir renk gelecek. O kadar zorlukların arkasından, o kadar sıkıntıların arkasından bir iyilikler, güzellikler gelecek. Önünüzde büyük bir tulumba çıkmış. Akarlarınızdan bayağı bir e, akarlarınız çoğalmaya başlayacak. Çekemediğiniz kişilerden kurtuluyorsunuz artık. Ben bunları çekmek zorunda mıyım diyorsunuz ama onlardan da kurtuluyorsunuz. Bir şeyleri, teklifleri değerlendireceksiniz artık. Size gelen iş teklifi, aşk teklifi, gözden geçireceğiniz şeyler olacak. Kavgalar, tartışmalar bitmiş. Bir sessizlik var. Bu sessizlikten de memnun değilsiniz. Yani bir heyecan bitmiş hanenizde. O heyecanı yakalamak için gayret ediyorsunuz hep beraber. Sizin bir önemli gününüzü unutmuş, size ödül almamış, hediye almamış biri var. Önemli gününüzü es geçmiş. Sizin bir önemli bir gününüz ne olabilir? Yani ev almanız, araba almanız veya bir iş sahibi olmanız önemli gününüz. Bir unutulmuş bir şey var.
Bu aralar birazcık kafanız dalgın. Katlamalı üzüntüler bitiyor artık. Beklemekten çok yorulmuşsunuz. Beklemek sizi çok yormuş. <clears throat> Sizi verdiğiniz karardan geri çevirmeye çalışıyorlar. Verdiğiniz karardan vazgeçittirmeye çalışıyorlar. Gitmekten mi, gelmekten mi, iş kurmaktan mı, evlenmek ya da boşanmaktan bir şeylerden vazgeçittirmeye çalışıyorlar. Sizi aramadıktan sonra karşınızdaki kişi sizi aramıyor. Bu da kafanızda bir soru işareti bırakıyor. Çok umursamaz tavırları var karşınızdaki kişinin. Hayalini kurduğunuz o hayatı tekrardan yakalayacaksınız. Sırt çantalı biri geliyor hanenizin içine. Eşyalarını toparlamış geliyor sen kıyafetlerini. Sizi iki üç kişi çok cesarete getirmeye çalışmış bir konuda ama cesarete gelememişsiniz. Bu sefer kalben kendiniz cesarete geleceksiniz bazı konularda. Çünkü yanlış giden bir şeylerin içindesiniz, bunun da farkındasınız. Günden güne günden güne bir rahatlamalar olacak sizde. Bir anda böyle bir topluluğun içinde buluvereceksiniz kendinizi. Gecikmeli de olsa dilekleriniz gerçekleşiyor sizin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.